Şeyh Abdülkarim 2023'te hilafet kurulacak demişti. Şimdi şöyle bir şey var. Zaman ne zaman gelir, ne zaman zuhur eder? Tabii ki Allah bilir. Evliyalara levh-u mahfuza baktıkları için evliyalar bunları görürler, bilirler, söylerler ama Allah yine tecelliyatı değiştirebiliyor. Normalde Şeyh Nazım Efendi'nin söylediği zamanında 2000'de Mehdi Aleyhisselam gelecekti. Mehdi Aleyhisselam gelmedi çünkü dünya daha hazır değildi. Dünya bir, ikincisi insanlar Mehdi Aleyhisselam'a hazır olmadığı için zuhurat değişti. Yani ne değişti? Zuhur edecekti, etmedi. İnsanlar hazır değil. İnsanlar Mehdi Aleyhisselam beklemiyor. Mehdi Aleyhisselam gelseydi boşa gelecekti. Kimse belki ona inanmayacaktı. O yüzden Mehdi Aleyhisselam gelmesi için insanlar hazır olması lazım. Deccal'ın da çıkması için Deccal'ın da ordusu daha hazır olması lazım. Şeytan da daha tam hazır değil. Şeytan da şu anda ordularını kuruyor. O da hazır olmadığı için Allah da zamanı beklettiriyor. Tabii bu 2023 olur, onu bilemeyiz. 2000 kaç olur onu da bilemeyiz. Belki bir anda gelir, bir anda biter. Belki daha fazla uzun sürer. Onu Allah bilir artık. Çünkü o tecelliyat her an Allah değiştirebilir ve insanlara bağlıdır. İnsanların hal, hareketine ve hazırlığına bağlıdır. Biz hazır mıyız, değil miyiz? Soruyorum herkese, Mehdi Aleyhisselam hazır mısın? Bir hazırlık yok kimsenin. Niye hazır değilsin? İşte nasıl hazır olacağımı bilmiyorum. Bilmiyorsan o zaman tabii ki Mehdi Aleyhisselam da gelemez. Sen kalben her gün Mehdi Aleyhisselam beklemen lazım. Her an gelecekmiş gibi hazır olman lazım. Bu hazırlık kimsede yoksa Mehdi Aleyhisselam'ı çağıran da yok demektir. Sen bu dünyada mesutsan, memnunsan bu dünyada, halinden memnunsan o zaman ne olur? Mehdi Aleyhisselam gelmeyecek. Mehdi Aleyhisselam ne zaman gelecek? İnsanlar artık çıkar yolu yok. Hiçbir şeyden çıkar yolu yok. Artık bir kurtarıcı gelsin, dua ederlerse, çağırırlarsa o kurtarıcı gelecektir. Daha herkes memnun, daha çok mesuduz biz. Almanya'ya bakıyorum, Türkiye'ye bakıyorum. Millet çok mesut. Daha bu korona başlangıç, daha ayak sesleri bu insanlığın bir kötü bir zamana gitmenin daha ayak sesleri bunlar. Daha durun, bu iyisinin kötüsü. Yani kötünün pardon iyisi. Yani daha da kötüye gidecek zaman. Kimseyi tabii şimdi korkutmak istemiyoruz ama hep derdi Şeyh Nazım Efendi Hazretleri. Öyle bir zaman gelecek ki yani insanlar artık yani hani derler ya aslanın ağzındadır yiyeceği insanın. O yüzden öyle bir zaman gelecek. Paramızın değeri kayboluyor. Böyle cebimizdeki biriktiklerim sanki boşa gidiyor gibi bir zamana geldik. İnsanları bir köşeye sıkıştırıyorlar artık. Ve belki maddi olmasa bile manevi de insanlar belirli bir köşeye sıkıştı. Millet depresyon içinde, mutsuzluk had safhaya varmış.
O yüzden insanlar belli bir seviyede artık o kurtarıcı isteyecekler, yalvaracaklar. O zaman Mehdi Aleyhisselam gelecek inşallah.